Denizin çok derinliklerinde hareketli bir gün daha başlamıştı. Rengarenk balıklar arkadaşlarıyla sohbete dalmışlardı. Afacan yavrular ise mercanların arasında kovalamaca oynuyorlardı. Bir de deniz anaları vardı. Onlar da öğretmenleri köpek balığının öğrettiği gibi dans ediyorlardı. Herkes eğleniyor gibi görünüyordu birisi dışında. Anne ve baba kaplumbağa durmadan yavruları Poki'ye sesleniyorlardı. Poki artık mağaradan çıkmalıydı. Yoksa hepsi büyükannenin doğum gününe geç kalacaktı. Poki'nin yanıtı hep aynıydı. Ama ben korkuyorum. Büyükannemin yuvasına nasıl gideceğiz ki? Baba kaplumbağa, çok basit ufaklık, yüzerek. Bu senin ayaklarına da iyi gelecek diye yanıtladı. Sonunda Poki anne ve babasını takip etmeye karar verdi. O kadar korkuyordu ki burada yalnız kalamazdı. Mağaradan çıkmak için hızla yüzmeye çalıştı Poki. Fakat bu onun için oldukça zordu. Uzun süredir mağaradan dışarı çıkmamıştı. Çünkü o daha minik bir yavruydu. Şimdi büyükannesinin mağarasına kadar nasıl yüzecekti? Poki'yi bu düşüncelerden ayıran anne kaplumbağa oldu. Aferin tatlım, işte yüzebiliyorsun. Sadece biraz daha çalışman gerekecek, dedi. Baba kaplumbağa da anneyle aynı fikirdeydi. Poki'nin ardından yavaşça ilerlemeye devam etti. Poki tüm gücüyle yüzmeye çalışıyordu. Bazen dört ayağı birbirine dolanıyor, bazen de suda ters dönüyordu. Ama çabalamaktan hiç vazgeçmedi. Ta ki karşısına kocaman dişleri görene kadar. Bir anda bastı çığlığı Poki. Hemen annesinin arkasına saklandı. Korkudan gözlerini bile açamıyordu. Annesi konuşmaya çalışsa da Poki çoktan reddetmişti. Hayır anne, gözlerimi açmıyorum. Onun kocaman dişleri var. Ya beni ısırırsa dedi. Bu defa köpek balığı Poki'yi sakinleştirmeyi denedi. Hayır, seni ısırmam küçük kaplumbağa. Ben çok büyük olduğum için dişlerim de kocaman. İstersen gözlerini açıp bir kez daha bakabilirsin. Bunu duyan Poki, anneciğim diyerek uzaklaştı oradan. Poki'nin anne ve babasının yanından kaçmasıyla geri dönmesi bir olmuştu. Çünkü şimdi de karşısında kocaman gözleri ve uzun uzun dikenleri olan başka bir balık vardı. Bu bir kirpi balığıydı. Hızla kaçan kaplumbağanın arkasından seslendi. Hey, nereye kaçıyorsun böyle? Oysa daha tanışacaktık. Sen Poki olmalısın. Adının söylendiğini duyan Poki telaşla beni tanıyor baba diye haykırdı.
Baba kaplumbağa, "Sakin ol ufaklık. O çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Onunla tanışmaya ne dersin?" diye sordu Poki'ye. Poki bu sefer de o dikenler ya bana batarsa dedi ve buradan da uzaklaştı. Poki kaçtı ama kendisine yine korkacak bir şey bulmuştu. Karşısında bir sürü balık vardı ve hepsi üzerine doğru geliyordu. Bunlar gökkuşağı balıklarıydı. "Merhaba" diye bağırdılar hep bir ağızdan. Poki irkiliverdi. Çünkü daha önce bu kadar yüksek bir ses duymamıştı. Korkudan dengesini kaybetti. Bu yüzden büyükannesi için yaptığı hediye boynundan düştü. Poki onu tutmaya çalışsa da başaramadı. "Hayır" diye kuvvetli bir ses duyuldu. Bu sesi duyan gökkuşağı balıkları ortadan kayboldular. Şimdi yanında sadece anne ve baba kaplumbağa vardı. Onlar da hızla küçük deliğe doğru yüzdüler. Önce baba kaplumbağa hediyeyi almayı denedi. Sonra da anne kaplumbağa. Ama delik o kadar küçüktü ki ikisi de oraya girememişti. Geriye tek kişi kalıyordu. O da Poki. Poki hediyeyi oradan çıkarmayı çok istiyordu. Fakat o karanlığa girmekten korkuyordu. "Ya bana bir şey olursa, sanırım orada birileri var," dedi endişeyle. Anne kaplumbağa sevgiyle eğilerek, "Herkesin bazı korkuları vardır miniğim. Ama sana güveniyoruz ve seni burada bekleyeceğiz," dedi. Bu hediye Poki için de çok önemliydi. Şimdi korkularıyla yüzleşme zamanıydı. Anne ve baba kaplumbağa heyecanla deliğin başında bekliyorlardı. Bu bekleyiş uzun sürmedi. Yavru Poki biraz sonra delikten çıkıverdi. "Yaşasın, başardım" diye sevinçle, baba kaplumbağa da gururla "Yapacağını biliyorduk evlat" diyerek gülümsedi. Ardından ikisi de Poki'yi alkışlamaya başladı. Bu sırada Poki heyecanla "Niye hala burada bekliyoruz? Büyükanneme hediyemi vermek için sabırsızlanıyorum," dedi. Tekrar yola koyuldular. Poki büyükannesinin yuvasına geldiğinde çok şaşırmıştı. Çünkü bugün yolda karşılaştığı herkes buradaydı. Poki o kadar da korkunç değillermiş diye düşündü ve herkese gülümsedi. Heyecanla hediyesini büyükannesine uzattı. "Bu senin için hazırladığım ilk hediyem büyükanne, biliyor musun? Onu çok korkunç bir yerden çıkardım," dedi. Büyükanne gülümseyerek, "Demek korkularını yendin Poki. Bugün aldığım en güzel hediye bunu öğrenmek oldu. Tabii ki benim için hazırladığın kolyeyi de unutmayacağım," dedi. Ardından hep beraber eğlenmeye devam ettiler. Poki çok mutluydu. Aklında sadece bir soru kalmıştı. Acaba herkesin benim gibi korkuları var mıdır?